Ee, bu akşam son akşam videomuz. Abdullah kardeşimiz sahur yemeği veriyor bütün mahalle sakinlerine. Allah razı olsun ondan. Şöyle bir mahalleye dönelim. Şöyle dönelim. Hayır. Sibel dur. Kaç, kaç, kaç. Şöyle hocamdan başlayarak. Sibel abla, benim tabağım da var orada, unutma bak. Öyle, ben şu an gördüğünüz gibi bayanlar burada. Bayanlarımız böyle.
Ekmek
Böyle dönersek Allah'ın izniyle Abdullah kardeşimizin yaptığı sahur sabah kahvaltısı, ondan Allah razı olsun. Şöyle Gül ablamız.
Yok ya, ben keyfiye keder geldim.
Şöyle alalım. Bir gün şu Barış ölürse var ya hepiniz alacaksınız onu ama iç içten geçecek.
Seni biri çekti mi bari?
Hem ben çekiyorum, beni çeken olmuyor hiç.
Maşallah çekti, çekeni de öldü.
Mahallemizin sakinlerinden bunlar. Bak. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Sonra şöyle dönüyoruz. Şöyle dönüyoruz.
Barış abi.
Merhaba kardeşim.
İçmiyorum annem, içmiyorum.
Gördüğünüz gibi. Tarık kardeşim hoş geldin. Şöyle.
Barış abi, Nazmiye arasana.
Nasibi olan gelir. Aramaya gerek yok.
Haberi yok galiba.
Hepsinin haberi var. Nasibi olan gelir buraya.
Evet abi.
Çekil oradan şu an, çekil. Şöyle.
Selamünaleyküm.
Ya da afiyet olsun kardeşim benim. Ee, kızım bir, bir ufak bir ufak yorum alabilir miyim?
Allah seneden nasip etsin.
Ee, bugün e, sahurumuzun son günü. Allah nasip etsin seneye de Abdullah kardeşimizin yaptığı ayrı. Abdullah kardeşim, bir ufak yorum alayım be. Bu senenin son gününde.
Kardeşim teşekkür ettim. Allah razı olsun. Yiyenler şifa bulsun.
Amin amin, Allah razı olsun.
Gücünü rast getirsin.
Amin.
Rabbimiz utandırsın onları inşallah.
Ben Meryem sana ya. Ben yiyorum.
Görüyoruz. Başkan yiyor maşallah. Doldu, doldu çin garibe başkan. Hem kasa. Afiyet olsun demek Romanca'da. O, orada ben oturacağım.
Tamam sandalye getirsen.
Bırak bırak hadi yürü, oturacağım şimdi. Yürü yürü.
Bak kardeşsiniz.
Kardeş git o bir tarafa git. Fakirler gidemez bu gruba.
Görüyorsun değil mi kardeşim?
Cümleten selam. Yıl iki bin yirmi beş. Günlerden Cuma. Yapacak bir şey yok. Allah kabul etsin yaptığı hayırları. Böyle güzel kardeşlerimiz olduğu süre hayırlarımız her zaman böyle devam eder.